Biz ne oynuyoruz dedim ben. Hero'yu unuttum lan. Benim durdu. Ha, Blitz. Blitzcrank. Ne yapacağız ki midde ya? Adamı neyle öldürebiliriz? Rün olarak. Hiçbir rünle damage çıkaramayacağım ki ben. Keskin sağanak çek vur. E vur. Bir daha vur. Olur mu? Karasat olmaz ya. Yırtıcı yapalım. E ikinci ne alacağız? Bunu alayım bari. Şöyle yapalım. Silver değil ya. Rakiplerimiz plat chat. Küçümsemeyin. Ne oluyor be? Atak animasyonu o kadar ağır ki Hero'nun. Ben vurana kadar skill atıyor çok rahat. Sana tek atabileceğim mi? Allah. Ne oluyor ya? Bismillahirrahmanirrahim. Bir durun. Ne oldu botta? Ha, Yuumi Master Yi var bizde, unuttum. Gel aslan. Ah, bir hit daha yesen var ya. E sen şimdi geri geleceksin. Ya of. Hayır. <laughs> Lee Sin Flash. Ne alaka ya? Kesemeyiz, söyleyeyim ben sana da. <laughs> Hadi. Vur. Vur lan. Evet be. <laughs> Başardık. Nasıl çakallık yaptım ama. Gel pushlayalım birlikte, yardım et. Yardım. Ne kasacağız dedik biz ya? Protobelt. Protobelt kasacağım mı? Neyse şunu aldık artık. Ne kasacaktık ya? Manalı bir şey kasacaktım sanki. Ha, Seraph kasacağım. Hadi pasif çalış. Ya utanmadan bana gank mi atıyorsun? Blitz oynuyorum ben ya. Yone'nin sıçrası yok.
İşte bu be. Bitireyim ikili. Yok artık. Push push. Zek'le iyi ikili olduk ha. Hayır. Lan ona vurma be. Akali biraz üzmeye başladı. Smurf mu acaba? Çok manam yok ama. Lan ultim olacaktı var ya. Hadi bu Kong yok ettin orayı. Abi nasıl değdi o bana? Manam sıfır. Nasıl değdi o bize ya? Aha. Onu da kesersin oğlum. Aha. Buraya E. E geldi. Nice. 2'ye 2 takas oldu bir anda. Zek iyi durumda ya. Bana farm da geliyor şimdi. Gün ateşi lazım. Her şey lazım chat. Ne lazım değil ki? Şuraya bir ulti atsam. Ah ah ultim yok ki. 2 saatte kesiyorum. Allah'ım ya Rabbim, işkence ya. Agro değiştirme sakın. Ha. Kim gelecek mi de? Pasif, ultinin pasifi ne kadar az vuruyor aslında ya. Üzücü. Geri dönecek. Q yemeyeyim. İkinci E mi fullesem? Cooldown'u düşer ya. Lan senin pasifin yokmuş.
Nunu niye midde peki ya? Bir daha gelecek Nunu. Ha botta. Kaldı böyle lane. Neyse anla ki yapacak bir şey yok ona. Bir şey demiyorum. Rün aldım kullanamıyorum ya. Böyle bir şey var mı? Aa. Şansa bak. Hayır. Ah. Oh size kaldı. Q. Güzel. Geliyorum. Ultisi yok onun. Yok ediyoruz. Yok yok. Fena. Protobelt lazım bu arada ya. Hızlı pushlayabilmek için. Acı çekiyorum. Şuna baksanıza. Selamünaleyküm. Evinden alırım ha. Yuumi aslında bana binse neler yaparız? Vallahi adamı üzülmeye başladım ya. Ölmüyormuş bir ignite atarım ha. Aman vermiyor Blitzcrank midle. Bak şurada gözükmüyorum şu an. Yeni gözüktüm. Elektrocute'umuz olsa öldürmüştük. Yine de öldürüyor. Bu hook çok önemli chat. Bu hook çok önemli. Ya! Ev diyor bir de hırsız. Öleceğiz sanki burada. Biri mi burada? İzle o zaman. Kimse yokmuş. Protobelt'i almayacağım ya. O ilk item olarak alınır arkadaşlar. Bu dakikalarda bir anlamı yok. İzliyor musun? Herkes izliyor mu? Ah be. Aşağı inmiş bile adam ya. Bu kadar ağır tepki vermeye gerek yok chat. Sakin olun ya.
Kaçırışa bak. Kaçıracaksan niye çekiyorsun? Nasıl gelmedi ya? Evinden almış olmam lazım onu. Aa. Hehe, çok kalkanım var. Oo, predict geldi. Ay ya, gittim şeyi. Ignite atayım da garanti olsun. Bu ne ya? Bizim takım el ele hep beraber tribüne. Rakip çok troll çıktı ya. Eğlenmedim bu el. Base zamanı Yumi'cim, hadi let's go. Vamos. Ligne. Galiba plat 1 plat 2'lerle oynuyoruz. Emin değilim arkadaşlar. Ben gümüş birim ama kimlerle oynadığımıza dair bir fikrim yok. Nunu ne yapıyor acaba? Birileri gelecek şu an, bunu yapmamam lazım ama. Nunu çok troll ya. Oo, Lee Sin tekmeledi sandım ya. Oğlum shield'ım var benim daha. Küçümsemeyin. Ya niye kaçıyorsunuz acaba? Yarı candayım ya. Ha, yakaladım. O. Nunu geliyor. Heal'ın var mı acaba? Heal bassana. Yok mu? Cooldown'u kaç bunun heal'ının? Akali'den de TP geliyor. Burayı hiç sevmedim ben.
Aha, pişman olduk galiba. Zeki beklemem lazımdı ya. Lich Bane çok iyi olmadı sanki bu build'de. Biraz armor alacağım ya. Çok vuruyor AD'ler. Gerçi Akali de çok vuruyor da.
Naru süper ya.
Manalı armor alalım. Kaç cooldown olsun? Ya şunu alabiliriz bu arada. Bu iyi olur. Pasif az shield vermiyor mu? Bana mı öyle geliyor? Rezil. Rezil. Kepaze. Ohohoho. Ne oldu ya öyle? Allah'ım hareket etti hero. Geliyorum Lee Sin. Hız ver kız. Lan ne oldu orada ya? Benim hooklarıma bir şeyler oluyor hep. Başka bir şey mi kassak ya? Bu item sanki çok işimize yaramayacak. Damage'imiz artsın. Keşke Mejai'yi alsaydım ya. Biri al dedi de. Çok geç dedim. Hiç de geç değilmiş. Özür dilerim. Özür dilerim. Ay. Akali nerede ya? Onu hooklamıştım. Ta aşağı kaçmış. Hehe. Ya. Seni o maymunla birebir bırakıyorum. <laughs> Aha.
<laughs> Direkt E'ye bassaydım keşke ya. Yuumi beni sattı. Yuumi satmasa. SA chat'teki kızlar bir yazsın demiş birisi. Ali 5 lira yollamış. Gelecek yıllarda espora dönme ihtimalim var mı? Seni görmek isterim. Ya açıkçası çok sıcak bakmıyorum arkadaşlar dönme işine. Rahatım şu an. Relaxım. Geziyorum, tozuyorum. İstediğimi yapıyorum. Sizdeyim. Yayıyoruz yani. Yayıncı hayatı bro. You know? Rabadon az kaldı. Ölmüyor. Yardım et. Tamam, şimdi damage'imiz bayağı artacak. Hadi siege diyelim mi adam ya? Bir şeyler çıkar belki. Ya minyon ölmedi. Aa, bu kim? Ne oldu bizimkilere ya? Aha, iyi ki yemedik onu. <laughs> Ya daha tekmen mi var gerçekten? Pasifim niye çalışmadı benim? Lütfen cooldown'da olmamış olsun ya. Aa, Mejai tekleri kokuyor orası. Bana tekme atma. Ya abi of. Atıyorum atıyorum olmuyor. Geliyorum geliyorum. Shield'a bak, shield'a. Bir anda 12 stack oldu. Reklam panosuna döndük yine ya.
Yok mu Lee Sin'i havada çekmemiz? Bitirdi bizi Ozon ya, haberin olsun. O takım. Takım. Bana gerek yok ya. Takım on fire. GG. Adam Instagram reklamı yapıyor ya. Ya senin Instagram'ını kim ne yapsın arkadaşlar? Slash Koray Naru. Bekliyorum.